Suha abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şu an e, Suha Yaman, Suha abimiz misafirimiz. Mengen Spor antrenörü. E, yeni gelişmeler var Mengen Spor'la ilgili. E, daha doğrusu kendisinden dinleyelim. Boluspor'un e, altyapısının yetiştirilmesiyle ilgili. E, Suha abi şimdi e, Boluspor e, gençlere artık adım atıyor. Gençlerle ilgilenmeye başlıyor. Mengen'de de bununla ilgili bir adım var. Bundan kısaca bahsedebilir misin?
Şimdi en baştan şöyle başlayayım. Ee, Boluspor seksen bir şehirde bu futbol okullarını e, ücretsiz, yani kendi herhangi bir ücret talep etmeksizin işletmeci olarak bizim bu Antrenörler Derneği vasıtasıyla bizim gibi antrenörlere bu dört divan, e, Göynük, e, Mudurnu, şu anda Mengen e, gibi ilçelerde, Bolu'nun ilçelerinde bunu faaliyete geçirmeye çalışacağım. Bizler yaklaşık bir hafta önce e, Boluspor Kulübü'ne giderek sözleşme imzaladık işletmeci olarak. Fakat e, şöyle ki bir durum var. Yani e, öğrencilerin e, ne kadar talep olacak, ne kadar şey olacak. Tabii bu bizlerin elinde. E, şöyle ki bizler eğer biz gibi antrenörlerin daha önce Mengen'de böyle altyapıya müsait olan daha önce yaz spor okulları açtık. Fakat son iki yıl pandemi dönemi girdiği için böyle bir altyapıya önem verilmedi. Acaba dedik, denedik, başvurularımızı hazırladık, başvurularımızı başlattık. yirmi sekiz itibariyle başladı. Başvurular devam ediyor. Yaklaşık yirmi kişiye yakın bir öğrenci kapasitesi oluşturduk. İnşallah bundan sonra kız öğrenciler, bayan, bayan öğrencileri de alacağız. E, tabii sayının artmasından yanayım. Ne kadar sayı artarsa bizler eğitimimize o kadar önem vereceğiz.
Çok güzel bir gelişme. E, Boluspor e, Spor Okulu. Peki e, katılacak kişi sayısıyla ilgili bir sınırlama var mı?
Şöyle ki, e, şimdi altı ile on dört yaş arası olduğu için biz bunu e, sınırlama demeyeyim de şöyle ki yaş hadlerine göre ayırma şansımız var. Eğer e, her bir yaşta biz onar kişiye ulaşırsak diyelim, öyle diyelim, onar kişiye ulaşırsak biz bunları kademe kademe yaş hadlerine göre zaten o şekilde eğitimimize devam edeceğiz. En altta altı ile sekiz arası diyelim, dokuz ile on iki arası diyelim, on iki ile on dört yaş arasında bir ekip kurarak o şekilde eğitimimizi yapıyoruz.
Yani, yani burada şu var. Diyelim ki on tane sınır dedim. Daha fazla müracaat etti. Onu da biz ikiye böleriz. Yani yirmi olsun. Yeter ki gençlerimiz burada bir eğitim alsın. Sadece Boluspor değil. Biz Mengen Belediyespor'a da aynı zamanda bir altyapı hazırlamış oluyoruz. Çünkü hani diyelim ki Boluspor beğendiğini aldı. Bizden eğitimimizi aldı. E, geriye kalan beğenmediğinde biz beğenmiş olacağız. Mengen Belediyespor ne olacak? En azından bir altyapıya sahip olacak.
Evet. Bu çok güzel. Tabii bu e, biraz önce biz sohbet ettiğimizde gündeme gelmişti tabii. Arda Güler kardeşimize de buradan selam gönderelim.
Evet, selam.
E, nice Arda Gülerler neden yetişmesin tabii ki.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
E, Boluspor Mengen'den de altyapı hazırlayacak. Yani Türkiye'nin seksen bir ilinde var.
Aynen. seksen bir şehrinde açılacak inşallah.
Bolu'da şu an dört ilçe mi?
dört, beş, altı tane e, şu anda bir sözleşme olarak imzaladık. Şu anda altı tane.
Hı hı.
Biri de altı tanesinin bir tanesi Mardin Kızıltepe.
Hı.
Tabii oraya kadar ulaşma şansımız oldu. Boluspor olarak diyelim. Ee, onlar artık bir şekilde ulaşmışlar. Oraya geldiğimde ben de orada öğrendim zaten.
Hı hı.
Yani e, şöyle ki bir durum da var. Sadece e, Bolu ve ilçelerinde kalmayacak bu spor okulları. E, eğer spor okullarını e, birbirleriyle maç yapıp daha yüksek seviyelere çıkarmak için de böyle bir şans var. Spor okullarıyla karşılıklı maç yapılacak.
Yani diyelim ki Bolu'daki bütün ilçelerdeki spor okullarının sporcuları Bolu'da gidecek ya da onlar Mengen'e gelecek.
Aynen, aynen, aynen. Mengen'e gelecek. Bu da bir organizasyon.
Evet.
Düşünün e, Mengen şehir stadında böyle bir şeyin olduğunu düşünün. Yani böyle bir organizasyon. E, çok o ailelerle <laughs> tabii aynen, aynen.
Ki biz de keyifle takip ederiz. Tabii ki evet. Çok güzel.
İnşallah böyle bir durumlara geliriz. E, bu arada tabii Mengen Belediye Başkanı Turan Bey'e de teşekkür ederim. Ben elimden gelen her şeyi yani yardımcı olacağını söyledi. Ee, aynı zamanda bizim koordinatörler yarın bir gün ziyarete gelecek. Herhalde antrenmanlar başlayınca mı olur veya işte önümüzdeki günlerde onlar da bir koordineyi sağlamak için burada ziyaretlerde bulunacaklar. Eğer e, o zamanlarda inşallah denk gelirsek o zaman da onlarla da görüşebiliriz.
Tabii.
<laughs>
Ee, şimdi şeyi de buradan duyurmuş olalım. E, başvurular ne zamana kadar devam ediyor?
Şimdi başvurular az evvel bahsettim ya, sınırlama belli bir seviyede yok. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Biz okullara başlamış olsak bile, yani eğitimlere başlamış olsak bile daha sonra kayıtlarımız devam edecek.
Hı hı.
Kayıtlarımız şu anda belli bir sınırlama yok. Sadece on beş Aralık'a kadar, on beş Aralık'tan sonra biz e, ayda dört sefer olmak üzere bunları eğitime engel getirmeyecek.
Cumartesi günleri saatleri belli değil ama onu daha sonra duyuracağız çocuklara. Ayda dört sefer biz antrenmanlarımıza başlayacağız futbol okulu olarak. İnşallah bu arada işte eşofmandı, Aralık'ın on beşinden itibaren işte eşofmandı, formaydı Boluspor tarafından tedarik edilecek.
Aralığın on beşinden itibaren. Evet.
Belli bir ücret karşılığı. Arkadaşlar da işte bir küçük cüzi aidat verecekler. O aidatlara karşılık bizler de eğitimlerimize başlamış olacağız. Bunlarla ilgili e, futbol materyallerim hazır. E, bunlarla ilgili altyapı, işte şeylerimiz, kitapçıklarımız elimizde var. İnşallah bunlardan da yararlanacağız. Bunlar e, bir profesyonel, yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi olarak hazırlamış olduğu materyaller. Bu materyallerden inşallah biz de yararlanıp bizim e, öğrencilerimize, sporcularımıza eğitimimizi vermeye çalışacağız.
Çok güzel. Türkiye Futbol, Futbol Antrenörleri, Antrenörleri Derneği'nin hazırlamış olduğu bunlar eğitim serisi herhalde, değil mi?
Derneği. Hı hı. Evet, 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 aynen.
Altyapıda saha içi uygulamalar, kuvvet, sürat, dayanıklılık, koordinasyon gibi.
Aynen, aynen,
Peki, umarım e, çocuklar için hem katılım için, onlar için de bir fırsat.
aynen.
E, bunun fırsat yönünden de bahsedebilir miyiz? Yani Menge bu, bunun gelecekte çocuklarına ne sağlayabilir?
Şimdi şöyle bir şey. Az evvel de bahsettim. Boluspor'dan gelecek olan e, koordinatörler veya şeyler, bunlar scout ekibi. Hani nasıl büyük takımlarda bir scout ekibi, yani oynayan kişiyi iyi görüp yetenek tespiti gibi.
Yetenek tespit ekibi.
Eğer bunları e, tespit edip bir üst gruba getirirlerse e, Boluspor kendi bünyesinde ilk önce bunu değerlendirecek. İlk önce altyapı. Bugün işte piyasada bugün Fenerbahçe'nin Ali Koç en güzelini yapıyor. Alt, e, küçük paralar verip işte milyon dolarlara satıyor. Şu anda Arda Güler de Paris Saint-Germain'de yirmi beş milyon dolarlardan bahsediyorlar. Yani düşün ki e, bizim gençlerimizin eğitimi biraz zaman alacak ama eğer ki önü açılıp da on iki yaşındaki bir çocuğun on beş yaşına geldiğinde belki nerelere geleceğini düşünemezsiniz bile. Ee, biraz bu aileye de bağlı. Aile eğer arkasında durursa, biraz yetenekliyse, çocuğu diyelim üst kademeye attık. Üst kademede bunun arkasında durup ailenin üst kademede bunu devam ettirmesi lazım. Yani sadece bizde kalıp eğitim alıp yukarı getirdik, yani ne olursa olsun demeyip arkasında durup daha üst makamlara, daha üst takımlara gidebilir yani bu çocuklar.
Evet.
Önü açık diyelim yani.
Ee, şimdi yaş sınırını söyledik ama bir de doğum tarihiyle ilgili de bir daha net konuşursak öyle bir şeyimiz var mı?
Doğum tarihi olarak e, şimdi iki bin on oluyor herhalde. iki bin ondan e, iki bin on kaç, e, kaç yaşa geliyor?
iki bin on, on iki yaşında.
on iki yaş. O, onu çektik. iki bin sekiz yaptık.
Hı hı.
iki bin sekiz doğumlu yaptık. Alt kademesinde iki bin on altı.
Evet.
altı yaş veya on dört yaş işte. Yani o aradaki öğrencilerimizi bekliyoruz.
Peki.
Kayıtlarımız devam ediyor.
Tamamdır. Kayıtlar da devam ediyor. Evet, biz de e, misafirimiz olduğunuz için teşekkür ederiz Suha Bey.
Ben teşekkür ettim. Böyle bir şeyi, organizasyonu en azından insanlara duyurabilmek çok önemli.
Evet.
Sizlerin vasıtasıyla duyurabildiysem ne hoş. İnşallah ilerleyen zamanlarda antrenmanlarımıza da gelirsin. Orada da e, görürsün çocuklarımızın eğitimini.
Mutlaka. Fotoğraflarız keyifle.
Evet.
Onları seyretmek için heyecanlıyım ben de.
Evet. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.